Herkese merhaba gençler. Köye geldik bugün. Köydeyiz. Odun toplayacağız. Babam arabayı indirdi, şov yaptı. Size şimdi arabayı da göstereyim. Arabayı buraya indirdik. Bir daha da geri çıkartamadık. Onunla uğraşıyoruz. Chrysler 4x4 normalde çıkması lazım ama burada kaldı. Patinaj çekiyor. Onunla uğraşıyoruz. Köy ortamı, odun kesenzi. Orada da odunlar var. İnşallah buraya çıkaracağız. Bakalım, uğraşıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi böyle altını doldurduk. İnşallah çıkacak. Şimdi deneyeceğiz. Taş maş yok, odunla dolduruyoruz anasını satayım. Bu bayır da böyle bayağı yüksek. Evet, deneyecek. Doğukan çık oradan, öleceksin. Doğukan çık, çık oradan çık. Son günlerini yaşayacaksın. Sen ne yapıyorsun? Heci. Hadi bakalım. Geliyor Ozi. Çıkmıyor, çıkmıyor. Bak buraya kadar geldi, yine kaldı.
Lastik çamur topluyor.
Lastik çamur topluyor da. Dur bir dakika. Kaldı burada, altına taş koyduk. Taş da taş değil ki. Çakıl taşı gibi bir şey. Evet. Niye çıkamadı baba?
Bizim çakıl takışını dökelim mi lan aldığımıza?
He, arabada.
Sonra Doğukan toplar dikar onları. Nerede kaldı?
Beyaz çakıl taşları vardı. Ondan döktük altına. Belki işe yarar. Bunları da iş için almıştık. Buraya koyduk. Tampon da çıktı. Tamam, tamponu mamponu bıraktı. Bu ne yapıyor ben anlamıyorum. Baba çıkmıyor, çıkmıyor. He? Hala çıkmadı. Kaldık burada. Öldüm. Bittim. Önün oldu. Buraya kadar geldik. Buradan çıkmıyor. Tampon bile düştü. Hep çamur oldu her yer. Önünü şimdi şeyle dolduruyoruz. Çalı çırpı. Çıkınca tekrar çekeceğim video. Bu da çıktı arkadaşlar. Oraya çekemedim. Evet. Sonunda galiba duman oldu her yer. Burada bizim ev.